Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hard disk mining, H D D mining anlatacağım size. Burst coin üretiyoruz arkadaşlar. Linkleri paylaşacağım arkadaşlar. Buradan yeni üye olmak için girişimizi yapıyoruz. Verdiği bu kodu kopyalayın arkadaşlar. Bu sizin kodunuz olacak. Bir dosya açın. İçerisine kodunuzu kopyalayın. <clears throat> Bu kodu kopyaladıktan sonra tekrardan buraya aynı kodu yapıştıracaksınız arkadaşlar. Sonraki dediğinizde sisteme giriş yapacak. Ben daha önceden hesap oluşturduğum için kodumu kopyalayıp buradan giriş yapıyorum arkadaşlar sisteme. Burası takip sayfamız arkadaşlar. Buradan coin'imizi takip edeceğiz arkadaşlar. Daha sonra bize lazım olanlar Google'dan X P Loader programını indiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra da MinerBoost bir nokta on yedi sıfır iki pardon sıfır sekiz yirmi indiriyorsunuz. Hard disk mining işleminde ilk önce Xproter'ın admin bölümünde düzenlemeye giriyoruz arkadaşlar. Buradaki kod numara gösteriyorum arkadaşlar. Bu numaranızı arkadaşlar buraya kopyalıyorsunuz. Bu da hesap. Para transferi için kullanacağınız kod. Bunu da not alıyorsunuz. I D'nizi de not alıyorsunuz. Bu I D'yi buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. Daha sonra şu bölüm, pardon şu bölümü sıfır yapın arkadaşlar. Bu bölüm hard diskinizin kullanmak istediğiniz miktarı. Gigabyte, kilobyte'a çevirdiğinizde arkadaşlar dönüştürücü programlarla bu kodu bulacaksınız. Hard diskiniz büyükse rakamınız da büyük olacak. <clears throat> İşlemciyle yapılıyor arkadaşlar bu mining işlemi. dört çekirdek dört gigabaytlık işlemcimi girdim arkadaşlar. dört çekirdek dört gigabayt, tekrardan söylüyorum. Bilgisayarımın içerisinde Proters kısmında bu işlemi gerçekleştireceğim. Eğer yedek diskiniz varsa D, E, F diye bunu kopyalayıp arkadaşlar buraya tekrardan yapıştırıp boşluk koyun arkadaşlar. Buraya D yapın işlem olarak. <clears throat> Sonra farklı kaydediyorsunuz arkadaşlar. Ben kaydetmeyeceğim çünkü ayarlarım var arkadaşlar. Ayarlarımı yaptığım için ben kaydetmedim. Daha sonra daha sonra diğer Miner Boost programımıza geleceğiz. Google'dan Miner Boost yazarsanız buluyorsunuz. Buradaki Miner bölümüne serverları değiştirin arkadaşlar. Serverları pool nokta burst coin ro yapın. Bakın. Bakın üç tane port seksen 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 değiştiriyorsunuz. Buradaki portu değiştirmeyin arkadaşlar. Target hard diskinizin yine kullanmak istediğiniz gigabyte miktarı otuz bin yaklaşık olarak on beş yirmi gigabyte'a denk geliyor arkadaşlar sanırsam. Sonra bunu farklı kaydedin. Daha sonra Run'a bastığınızda hard diskinizdeki dosyayı oluşturmaya başlıyor arkadaşlar. Hard diskinizi doldurmaya başladı. Daha sonra düzgün çalışan A V X arkadaşlar. A V X'i seçiyorsunuz. Ona basıyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi hard diskimde dosya oluşturuyor. Dosya oluşturduktan sonra A V X exe çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Ben şu anda hard diskimde başka bir işlem olduğu için iptal ettim arkadaşlar. Hatta dosyayı oluşturmaya başlamıştır. Yer ihtiyacım var. Oluşturmuşsa sileyim arkadaşlar. Evet, oluşturduğu dosya bu arkadaşlar. otuz binde hatırlıyorsanız. Delete diyorum. yedi nokta otuz iki gigabayt oluşturmuş hemen saniye içerisinde. Şimdi size başka bir programdan bahsedeceğim arkadaşlar. China. Bunu kapatalım arkadaşlar. Bir diğer programımızda Chia.
Evet, Chia Coin Mining dedik. Evet arkadaşlar, C H netmişmiş program. Buradan program yükleyin diyorsunuz. Bu ikinci bir program. Bu programı tavsiye ederim. Bu daha kullanışlı. Hangisini kullanıyorsanız yazılımlardan onu seçiyorsunuz. Windows seçtim. Windows geldi. Değişti arkadaşlar. Hemen bulalım. Windows bastığınızda indirmeyebilir. Sağ tuş. Farklı kaydet. Chia Setup arkadaşlar. Ben daha önce indirdim. yüz kırk beş megabayt. Onu indiriyorsunuz. Daha sonra dosya oluşturdum arkadaşlar. Chia Exe'yi yükledik. Sonra bir Word dosyası oluşturduk kendimiz. Size vereceği kodları kopyalayacaksınız arkadaşlar. Şu anda sistemde bakın ben hard disk bölümleri oluşturuyorum. Çıkayım tekrardan. Size göstermek adına. Evet arkadaşlar, programı yükledik. İlk defa açalım programı. Programı açarken arkadaşlar create new diyeceksiniz. Bu verdiği kodların her birini tek tek kopyalayarak buraya yapıştıracaksınız benim gibi arkadaşlar, bakın.
Verdiği kodların hepsi sizin daha sonra giriş kodunuz olacak arkadaşlar. Bunların hepsini kopyaladıktan sonra next derseniz sisteme benimki gibi gireceksiniz artık şu şekilde. Bu bölümde arkadaşlar hard diskimde bir dosya oluşturduğumu, oluşturmakta olduğumu gösteriyor. Bu kadar alana bu kadar dosya oluşturmuşum şu anda. Bağlantımız kurulmuş. Dosyalarımız işlenmeye başlamış. Wallet kısmı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yer. Wallet cüzdan kısmı. X C H H oluşturacağız. Burada kazanmaya başladıkça yazacak. Ben programı şimdi devreye soktuğum için henüz bir şey yok. Bu bölümde hard diskinizin kullanmak istediğiniz miktarını belirtiyorsunuz. Add diyorsunuz. bir nokta sekiz gigabayt, iki yüz otuz dokuz gigabayt, beş yüz yirmi bir gigabayt, iki nokta yüz yetmiş beş dediği iki terabayt, yüz yetmiş beş megabayt oluyor arkadaşlar. Buradan oluşturacağınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra şöyle tarif edeyim size. Şimdi bende bir terabayt hard disk var. iki yüz otuz dokuzu seçersek, buradan da ikiyi seçersek iki yüz otuz dokuz gigabayt çarpı iki anlamına geliyor. iki dosya oluşturuyor arkadaşlar. üç seçerseniz iki yüz otuz dokuz gigabayt çarpı üç, üç dosya oluşturacak. Buradan hard diskinizi, eğer harici bir hard disk varsa yedek hard disk, direkt D'yi seçeceksiniz. Eğer kullandığınız hard diskin içerisinde ise bir dosya oluşturun arkadaşlar. Aç deyin. İkincisi yine D sürücüsü ise D sürücüsü seçin. Yoksa oluşturduğunuz dosyayı seçin. Create plot dediği arkadaşlar bastığınız zaman direkt şu şekilde hard diskinizin içerisinde bölümler oluşturuyor arkadaşlar. Ben az önce iptal ettim. üç bölümde oluşturuyordu. üç bölüm oluşturdu arkadaşlar. Bunlar çalışmaya başladı şu anda. Gördüğünüz gibi şu kullanılan network data transferi, kazançlarınızı burada da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda üç tane aktif plot oluşturmuşuz arkadaşlar. Üçünü de iptal ettik. Arkadaşlar bu program böyle kullanımı kolay bir program. Bir kere girdikten sonra basıyorsunuz. Kodları farklı kaydet demeyi unutmayın.
Bu program kod yazmadığınız için diğer programa göre daha kolay bir program arkadaşlar. Chia nokta net. Evet arkadaşlar. Hard, hard disk mining işlemimiz de bu kadar. Diğer mining videoları için de bakabilirsiniz. C P U mining, ekran kartı mining için. Teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim arkadaşlar.